Ekim ayının ilk haftasına giriş yaptık. Ekim ayının ilk haftasında Oğlak Burcu kadınlarına ve Oğlak Burcu erkeklerine gelecek olan mesajları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu ilk önce kadınlar ile başlamak istiyorum yorumlarıma. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Oğlak Burcu kadınları, Ekim'in ilk haftasında potansiyel enerjiniz, kariyer yaşantınız, aşk yaşantınız, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan diyaloglarınız, akraba ve ailenizle olan iletişimleriniz kartlarımda nasıl gözükecek hep birlikte göreceğiz. Bakalım Ekim'in ilk haftasında Oğlak Burcu kadınlarına gelecek olan mesajlar neler olacak? Oğlak Burcu kadınları Ekim ayının ilk haftası için. Evet sevgili Oğlak Burcu kadınları, hayatınızdaki kariyer yaşantınız demeyeyim ama sizin ee, şu an hayat standart, standardınızı belirleyen e, bütçeniz, gelir kaynakları neyse bu gelir kaynaklarınızla ilgili bir takım e, sürekliliğini sağlayacak e, işler açısından gelişmek, büyümek ya da e, ilerlemek hususunda atılımlar gösterebileceğiniz bir Ekim'in ilk haftası sizi beklemekte. Ekim'in ilk haftasında araştırmacı ruhunuz, özellikle gelenek ve göreneklerin diğer şehirlerde ya da farklı kültürlerin e, kendi e, kariyer yaşantınızla ilgili e, öğretilerinin fazlalık kazandığı bir hafta sizi bekliyor. Farklı kültürlerin, farklı geleneklerin sizin kariyer yaşantınızdaki önemi bu hafta daha fazlalaşacak. Daha fazla ilerlemek, daha fazla büyümek için arz talep ilişkilerini doğru e, yönlendirebilmek için sanki e, bulunduğunuz kariyer yaşantınızdaki örf ve geleneklerin e, o an o oradaki insanların e, atalarının gerçekleştirmiş olduğu bir takım etkinliklerin daha fazla eğilim gösterebileceği ya da onların e, nelerden hoşlandığını ya da onların onlara hitap eden olayları gündeme alarak bu konular hakkında işbirliği sağladığınız, ortak çalışma arkadaşlarınızla birlikte masaya yatırdığınız projeli kapsamlı çalışmalar içerisinde bulunabileceğiniz bir zaman aralığından bahsediyor kartlar Oğlak Burcu kadınları için. Oğlak Burcu kadınları bu hafta özgür düşünceniz, özgür düşünceleriniz ve e, kariyer yaşantınızdaki ilerlemeyi sağlamak için çeşitli e, projelerde e, bir yerden bir şey katarak, bir yerden farklı bir şey katarak yeni bir oluşumu gerçekleştirmek üzere inanılmaz derecede efor sağlayabileceğiniz bir zaman aralığı sizi bekliyor Ekim'in ilk haftası için Sayın Oğlak Burcu kadınları. Hatta siz e, bu zamana kadar bir, bir bilginin, e, öğretisinin hayatınıza girmemesinden kaynaklanan bir eksiklikle birlikte bu bilgi üzerine yoğunlaşmak ve bu bilgi üzerinde, yani biraz önce bahsettiğim bu gelenek ve göreneklerin e, o farklı bir mesela e, bir e, Karadeniz'in kültürelinin, geleneklerinin, göreneklerinin daha farklı bir boyutla, daha bilimle, daha ilimle ya da daha teknoloji ile birlikte daha farklı bir şekilde sunumu gibi projelendirmek, yapılanmak ve yapılaşmak hususunda Boğa burcu kadınları inanılmaz derecede farklı, farklılaştırmak ve farklılaştırma, farklılaştırdığı obje, nesne, ürettiği olayınız ya da işiniz, kariyeriniz neyse bunu insanlara kabullendirmek eylemleri içerisinde bulunabileceğiniz bir zaman aralığı sizi bekliyor Sayın Oğlak Burcu kadınları. Ve Oğlak Burcu kadınları sizin bir e, bu çalışmalarınızı gözlemleyen, sizin bu çalışmalarınızı değerlendirmek isteyen ve sizin yaptığınızın aynısını gündeme getirerek size sanki rakip olmak isteyen, içinizde e, sansar ve sinsi dediğimiz e, kişiler varmış. Bu kişiler sizin ne yaptığınız hususu, yani sizin arkanızda sanki böyle e, sizi gözetleyen, sizi gizli gizli rapor eden, sizi gizli gizli çalışmalarınızı üst mercilerinize ileten, sizin e, çalışma e, saatleriniz ya da çalışma ortamınızda tavır ve davranışlarınızı değerlendirmeye alan sanki bir takım kişiler var ve bu kişiler sizin e, işinizde, işinizle ilgili ya yüksek mertebeye çıkaracak ya da işinizle sonlandırılması ile ilgili açık yönlerinizi arayan, e, belki de bir iş çıkımı olabilir, bir yeni bir eleman alımı olacaktır. E, ve bu eleman alımında sizi yerinizden etmek için sizin böyle eksiklerinizi arayan e, dedektifler var bu hafta etrafınızda. Buna dikkatli olun, titiz ve özverili olmaya özen gösterin. E, kariyer yaşantınızda, e, işinize gider iken ve işinizde bulunduğunuz zamanlarda arkadaşlarınızla, diyaloglarınızda, e, tutumlarınıza çok dikkat etmeniz gereken bir hafta. Siz çok özgür iradenizle, özgür ruhunuzla e, ve belki iç, içgüdüsel olarak etrafınızdaki insanlara çok samimi davranabilirsiniz. Fakat bu, bu samimi davranışlar sizin gümlemenize, sizin batmanıza, sizin işinizden olmanıza sebebiyet verebilirmiş. Bu hafta dedektifler var etrafınızda. Sizin hareketlerinizi, tavırlarınızı, kılın, kılık kıyafetinizi, saçınızı, makyajınızı eleştiren ve bunu raporlayan insanlar etrafınızda olacakmış. Buna, e, bunun bilgisini verdi kartlar Oğlak Burcu kadınları için. Ve e, belki de bir patronsunuz ve bu patronluk boyutunda da sizin e, iş işi bitirmek eylemleriniz ya da işe ne kadar sarıldığınızla ilgili, ne kadar bilgi sahibi olmak istediğinizle ilgili e, etrafınızda sizi gözetleyen, sizinle belki muhatap değildir, konuşmuyordur ama e, farklı bir masada sizi sizin hareket, tavır ve davranışlarınızı gözetleyen insanlar olacakmış. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Sayın Oğlak Burcu kadınları, sizin yanınıza yaklaşmak isteyen fakat uzaktan uzaktan sizi gözetleyen insanların bu hafta bilincine ve farkındalığına da birazcık varıyorsunuz. Bu insanlarla ilgili öngörüde bulunmadan önce ya da bu insanları hayatınıza almadan önce ya da personel olarak işe girmelerine sebebiyet vermeden önce bu insanların araştırılması gerekiyormuş Sayın Oğlak Burcu kadınları. Yakın bir tanıdığınızın e, referansı üzerine bünyenize alacağınız insanların biraz daha derin zamanlı, derin soluklu araştırılması ve buna göre işe alınıp alınmaması hususunda e, temkinli davranmanız gerekliymiş Sayın Oğlak Burcu kadınları. Oğlak Burcu kadınları bu hafta manevi olarak da ruhani olarak da bir yükseliminiz söz konusu. Ee, bir kişiye iyilik yapmak ya da bir yardıma ihtiyacı olan bir insana yardım etmek hususunda veya bir kişinin hayır duasına sebebiyet verecek olaylarla karşılaşacağınız bir olaya bir olayı bir olayın içerisinde olarak bu insanı e, bilip bilmeden yardımcı olacağınız olaylar zinciri sizi bekliyor ve bu zincirde de siz bir o, manevi bir boyutun farkındalığına varacaksınız. Bir yaşam bir yaşam standartının, bir yaşam hikayesinin, bir yaşam öyküsünün bilinçleneceğiniz bir hafta sizi bekliyor Sayın Oğlak Burcu kadınları. Ve Oğlak Burcu kadınları bu hafta bu kariyer yaşantınızda e, gitmekte de özgürsünüz, da özgürsünüz.
Abla, Oğlak Burcu kadınına eskilerden dönüş var mı? Şimdi şöyle bir şey, Oğlak Burcu kadınlarına eskilerden dönüş yok, eskilerden alacak bilgiler var. Eskilerden alacağınız haberler var. Eskilerle ilgili alacak bir araştırma var. Eskilerin hayatıyla ilgili yapacağınız araştırmalarda bir takım bilgiler ediniyorsunuz ve bu bilgiler doğrultusunda e, düşüncelerinizi bu insanla ilgili e, şimdi eskiyle görüşmediğiniz için ve bir bilgi aldığınız için çok uç noktalarda belki o eskideki o insanı uzay boyutunda düşünebilirsiniz ya da bir taş devri boyutunda düşünebilirsiniz. Bu hafta sizin hikaye algılarınız, hikayeleştirmeniz, olayları e, karikatürize etmeniz ya da duygusal dramaya dönüştürmeniz tamamen sizin elinizde. Düşüncesel olarak, özgür olarak düşünebilirsiniz. Hareketsel olarak, hareket olarak da e, bir yere gitmek ya da bir yere gelmek hususunda e, tamamen kararlarınızı özgür hür iradenizle yapacağınız bir zaman aralığındasınız. Ve bu zaman aralığında bilmenize karşı bildiğiniz yanlış bir yer var ise buranın üzerine de kurcalamanın, gitmenin bir anlamı yok. Çünkü etraftan Oğlak Burcu kadınını gözetleyen insanlar var. Belki ablanız, belki kardeşiniz, belki babanız sizin arkanızda dedektif gibi bu hafta dolanıyor. Ya da sizin bilmediğiniz herhangi bir kişinin sizin takibin, sizi takibe almış olma ihtimali yüksek. Bu yüzden Oğlak Burcu kadınları bu hafta hareketlerine, tavırlarına, davranışlarına, sözlerine, gittiği yerlere ve geldiği yerlere çok dikkat etmeli. Eğer ki eskiye dönüş varsa ve eski insanlara dönmek istiyorsanız ve bu insanların da kötü bir enerjide olduğunu bildiğiniz, bildiğiniz doğrultuda hala üzerine gidiyor, gidiyorsanız buradaki e, o karar verme aşaması tamamen sizin elinizde. Eğer ki eskiye gidip mutsuz oluyorsanız tekrar tekrar mutsuz olmanın hiçbir anlamı yok. Ama siz e, haberler aldıkça sanki böyle eskiye dönüş, biraz önce de bahsettiğim gibi gelenek ve görenekleriyle ilgili, atalarınla ilgili olan de e, ki yani kariyer yaşantısına yordum ben onu ama aşk yaşantısına da baktığımız zaman Oğlak Burcu kadınlarında kopamıyorum eskiden. Şimdi kopamıyorum eskiden dediğin aşk yaşantısıyla ilgili mi?
Bu erkek arkadaşınla ilgili aşk mı? Yoksa eski yaşantını özlüyorsun, yeni yaşantına adapte olamıyor musun? Yani eskiden arkadaşlarına geziyordun, tozuyordun, şimdi bir kariyer yaşantın var. Bununla ilgili mi? Yani ben tam net anlamıyorum. Şu an aşk hayatıyla mı soruyorsun? Yoksa kariyer yaşantı? Evet abla, eski erkek arkadaşım. Ya eski erkek arkadaşının e, sen bu hafta istiyorsan e, şeyini yap. Hangi şehirdeki, hangi şehirde yaşıyordu? Annesi babası nereli? Bunların gelenek ve görenekleriyle ilgili bir araştırma yap istiyorsan. Sizin e, aileyle ilgili bir kopukluğunuz yaşanmış ise, onların törelerine ve geleneklerine uymayan bir durumun var ise büyük bir ihtimal ilişkiniz bu yönde bitmiş ve bu yönde bittiği için e, Sayın Oğlak Burcu kadınlarının yeni aşkı, yeni ilişkisi varsa çok güzel bir konuya da vesile oldun. Yeni bir aşka yelken açmış bir Oğlak Burcu kadını da var ise hayatında bulunan adamın gelenek, görenek ve törelerini e, bilerek hareket etmeniz gereken bir hafta. Bu yüzden de takip ediliyor olabilirsiniz. Bize ne kadar uygun bu gelin adayı diyen bir Ekim ayının ilk haftası sizi bekliyor Sayın Oğlak Burcu kadınları. Bilginiz, evet siz çok e, kendi yapınızda çok entelektüel, çok kendi karakterini ön planda tutan, önüme mi bakmalıyım artık? Yani önüne bakma, eğer bu adamı gerçekten istiyorsan onun onunla ilgili biraz derin araştırma yapabilirsin. Onun gelenek ve görenekleriyle ilgili, töreleriyle ilgili bir şeylerin farkındalığına varıp bunları kendi üzerinde bezeyip onun da görebileceği gibi sosyal medya alanında bir belki çiğ börektir onların meşhur bir şeyi ya da pişmaniye gibi ya da işte börek gibi, çörek gibi onun yöresine, onun şehrine hangi yemek hangi yemek meşhur ise o yemekle ilgili ya da o kıyafetle ilgili kendini bezeyip, kuşatıp bu insanı elde etmek için onların kültürlerini, hani önemli olan o insanın seninle tekrar muhatap olması, muhatap olmasıyla ilgili böyle onun gelenek ve göreneklerine, törelerine yatkın etkinliklerde bulunursan Damlacığım, bu insan da sana karşı bir tabii ki etkileşim ve tepki gösterebilir. Belki de bir başı örtülü bir bayan istiyordur. İşte başörtüsü hususunda bir konu açıp bu konuyla ilgili görüşmelerini yapabilirsin. İşte kapanmak istiyorum, şöyledir, böyledir diyerek hani böyle bir e, Ortalığı biraz karıştırabilirsin. Ne bileyim, çok istiyorsan alternatifler var Damlacığım. Ama bu adamın gelenek ve görenekleri, töreleri, örf ve adetleri, aile yaşantısıyla ilgili durumları ilk önce kendine bir benimset. Ondan sonra bunu sosyal medya alanında ya da onun görebileceği alanlarda bunu o adamı hissettirebilirsen emin ol ki o da sana karşı en azından bir ön yargı olarak bir mesaj atacak ya da senin bu yapmış olduğun hareketlere duyarsız kalmayarak bir gülümsemeyle cevap verip aklının bir köşesinde yer edinebilirsin. Yani bu alternatifin de var. Bu şekilde Sayın Oğlak Burcu kadınları. Ekim ayının ilk haftasında birazcık daha dikkatli olmamız gerekli. Birazcık etraf tarafından izleniyorsunuz. Bilginiz olsun. Teşekkür ederim Bal ablam. Ay Canlıcığım teşekkürler. Önümüzdeki hafta bunları uygularsan gene programıma katıl ve bana mesaj yaz. Abla yaptım işte şöyle oldu ya da yaptım elimi yüzüme bulaştırdım gibi böyle e, mesajını muhakkak bekliyorum. Öpüyorum çok. İyi akşamlar. Şimdi Oğlak Burcu erkekleriyle devam edelim. Bakalım Oğlak Burcu erkekleri. Ekim ayının ilk haftasında potansiyel enerjiniz, aşk yaşantınız, kariyer yaşantınız, aileniz ve dostlarınızla olan irtibat ve iletişimleriniz nasıl gözükecek? Oğlak Burcu erkekleri Ekim ayının ilk haftası için. Ekim ayının ilk haftasında Oğlak Burcu erkekleri eli açık gözüktü. Eli açık derken etrafına karşı yardımsever, borçlarını ödeyen, biraz daha böyle etrafınızdaki insanların yaralarına merhem olalım ki işimiz, gücümüz yolunda gitsin, herkese Allah da bize yardım etsin zihniyetiyle yürür iken bir de bakmışsınız ki bu para dağılımdaki dengesizlikler ya da parada, para hususunda kariyer yaşantınızdaki e, parayla ilgili dağılımların e, dengede durmamasından dolayı ya da siz dengede tutmaya çalışırken birden başlamış oldu, yani başlamış olduğunuz demeyeyim de hayal ettiğiniz işin almasıyla ilgili hayal ettiğiniz e, ya da e, hayalleriniz doğrultusunda tasarladığınız olayın bir anda bir durumlarla ilgili parasal husustaki bir anlaşmazlıktan dolayı e, biraz zedelenerek sizin hayallerinizin e, ters gittiği bir hafta. Maalesef ki Oğlak Burcu erkekleri şöyle diyebiliriz ki parasal anlamda hiçbir sıkıntı yokken etrafınızda sanki sizi çekemeyenler, sizin bu parasal gücünüzü ya da sizin bu kazanımlarınızı dedikodu haline getirmiş ve sizin bilginiz olmadan para dağılımı yapmış insanların ve sizin bilginiz olmadan harcama yapmış olan eşinizin ya da kız arkadaşınızın ekstreleriyle birlikte böyle hayatınızda tepetaklak gelen bir zaman aralığından bahsediyor. Sizin bilginiz haricinde harcanan bir bütçe, sizin bilginiz doğrultusunda olan bir bütçe ve bu bütçenin bir şekilde dağılımı ile ilgili olan kısımda sizin bilgisiz olduğunuz durumların ön, bilgisiz olduğunuz durumlarda ki olan enerjinin yoğun olduğu bir hafta sizi bekliyor. Sanki bir ürün alınacak ve bu ürünün rayiç bedeli belli, size gelen faturalandırma belliydi ama bu faturalandırmanın haricinde ekstra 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 fazla miktarda fazla ekstraların da çıkmasıyla birlikte Oğlak Burcu erkekleri bu hafta bunlarla ilgili biraz köpürebilir. Bu hafta biraz bunlarla ilgili bir takım e, seyahatlerini ertelemek ya da bir takım e, kendi hayaliniz doğrultusunda, kendi işinizle ilgili büyüme aşamasındayken alacağınız bir aracın ya da bir evin ya da bir emlakın, bir arsanın alımı ile ilgili geri planda durabileceğiniz bir zaman aralığından bahsediyor kartlar. Çünkü sizin maddi husustaki bu gelir dağılımınızdaki beklemediğiniz ekstra çıkan masrafların da gündeme gelmesiyle bir takım hayallerinizin ertelenişiyle ilgili bir durumdan bahsediyor kartlar Oğlak Burcu erkeklerinde. Oğlak Burcu erkekleri sizin e, kariyer yaşantınız haricinde hobi alanlarınızla ilgili durumlara el atmak istiyorum. Hobi alanlarınızla ilgili yapmış olduğunuz çalışmaların biraz e, bu Ekim'in ilk haftasında yoğunluk kazanması söz konusu. Sanki hobi alanlarınızla ilgili yapacağınız olan eğitimler ya da kariyer yaşantınızla ilgili alacağınız sertifikalar, program bilgileri, dil kursları veya e, pasaport gibi, ehliyet gibi böyle alınması gereken evrakların daha çok gündemde olabileceği, belki de bütçenizi bu evraklar ya da bu eğitimler, bu kurs, kurs yerleri için harcayacağınız bir zaman aralığı sizi bekliyor. Eğer ki bir çocuğunuz var ise kendi hayallerinizin, kendi alacağınız bir materyalin, materyalden vazgeçip eğitim hususunda yatırım yapabileceğiniz, bütçenizi hadi seyahate gitmeyelim, hadi bunu almayalım, çocuğun eğitimi için harcayalım diyerek e, paranızın e, eğitime daha ağırlık verebileceğiniz ya da çocuğunuzun ya da e, eğitim kuruluşlarıyla ilgili olan çalışmalardaki yatırımlarınızın artış gösterebileceği bir zaman aralığı sizi bekliyor. Hani sanki e, toplulukla birlikte konuştuğunuz ya da projelendirdiğiniz ya da ortak kararlar aldığınız alanlarda birden o alınmış ortak kararların e, farklı bir boyutuna geçip e, daha farklı bir sektörde, özellikle eğitim sektöründe e, daha e, yatkın olabileceğiniz bir zaman aralığına giriş yapmışsınız Sayın Oğlak Burcu erkekleri. E, ve Oğlak Burcu erkeklerine der ki kartlar biraz daha adaletli davranın hayatınızla ilgili, çevrenizdeki insanlarla ilgili, çevrenizdeki insanların e, konumuyla ilgili biraz daha adil davranın, biraz daha e, duyarlı davranın, biraz daha e, <clears throat> kendi derdinize düşerek başka insanların e, zor durumda bırakıyor iseniz o, o zor durumda bıraktığınız insanları da düşünerek hareket edinler. Siz kendinizin e, kurtarmaya çalışırken başka insanlar da size bağlıysa o insanları da düşünerek hareket edin. Kendinizi bir tek sıyırmayın der kartlar. Oğlak Burcu erkekleri için. Oğlak Burcu erkekleri sizin e, aslında bu kariyer yaşantınızda başlamış olduğunuz iş var ya, bu işin dedikodusal boyutu birazcık da sizin işinizi engellemiş. Çok çok yaymışsınız, çok muhabbetini yapmışsınız, çok dallandırıp budaklandırmışsınız, çok herkese anlatmışsınız, çok herkese konuşmuşsunuz, çok herkes bu işle ilgili bilgi sahibi olmuş ve hani böyle çok bilenin, çok bilen, hani herkese söylemeyelim nazar değer cümlesi var ya, Oğlak Burcu erkeklerine de maalesef öyle olmuş. Bir dahaki işinizi, gücünüzü ya da projenizi ya da başvurduğunuz kariyer yaşantınızla ilgili iş, iş görüşmelerinizi lütfen iş sonuçlanmadan başka insanlara anlatmayın Sayın Oğlak Burcu erkekleri.
Bu insanlar da sürekli sizin hayatınızı bilirse sizin hep böyle e, sallantıda giden, hep böyle işte farklı farklı yerlerden farklı farklı bütçelerin meydana çıkmasıyla böyle bocalama evrenizin devam ettiğini söylüyor kartlar. Biraz sır olun, biraz kendi kariyer yaşantınızla ilgili, biraz aşk hayatınızla ilgili, ilişki anlamında da e, sevdiğiniz insanı çok mu fazla kişiye anlattınız, çok mu fazla ortama soktunuz, çok mu böyle herkese dallandırıp budaklandırıp anlattınız, çok mu tanıştırdınız, çok mu böyle hani ortam içerisine sokup fazla insanlarla muhatap edip ilişkinize zarar gelmesinin sebebi de işte bu dedikodulardan sebebiyetten ötürü bu durumlar başınıza gelmiş Sayın Oğlak Burcu erkeklere, bunu dikkat edin. İleriki zamanlarda da bir işe başladığınız zaman, bir aşka başladığınız zaman, bir e, e, yere form doldurup haber ver, haber beklediğiniz zaman haber beklediğiniz yerin de bilgisini lütfen lütfen insanlara söylemeyin. Bu kadar. Ekim'in ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.